Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 2. sınıf Türkçe kitabı sayfa 86, 87, 88, 89, 90, 91 Bilim ve Kültür Yayınları 2. sınıf Türkçe kitabı Dünya ve Çocuk Metni Etkinlik Cevapları sayfa 86, 87, 88, 89, 90, 91'i yapacağız. 2. sınıf Türkçe kitabı Dünya ve Çocuklar Metni Etkinlik Cevapları. 2. sınıf Türkçe kitabı sayfa 86, 87, 88, 89, 90, 91. Soru: Getirdiğiniz görselleri sınıf panosuna asıp inceleyiniz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile ilgili duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Kısa cevap için linke tıklayınız. Uzun cevap. 23 Nisan'ı çok seviyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize hediye ettiği bir bayram. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılırken Mustafa Kemal Atatürk bu güzel günü bize hediye etmiş. 23 Nisan'da oyunlar oynar, gösteriler yapar ve çok eğleniriz. 2. sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları Ders Kitabı sayfa 87 cevapları. 1. Etkinlik. Soru A. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin size hatırlattıklarını yazınız. Cevap: Dünya, dünya ülkeleri, dünyadaki çocukları. Çocuk, daha bakıma muhtaç olan insan. Bayram, bir yılda veya belirli bir şekilde tekrar eden önemli bir olayı kutlamak için olan özel gün. Türkiye, bizim güzel vatanımız. Soru B. Metinde geçen aşağıdaki kelimeleri kullanarak birer cümle yazınız. Cevap: Dünya. Dünya, güneş etrafındaki dönüşü 365 günde tamamlar. Çocuk. Çocuklar gelecek nesillerin yetişkinleridir.
Bayram. Bayramı kutlamak için büyük annemin yanına gidecektik. Türkiye. Türkiye'de doğduğum için çok mutluyum. 2. Sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları Ders Kitabı Sayfa 88 cevapları. İkinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları şiire göre cevaplayınız. 1. Türkiye hangi özelliğiyle dünyanın tek ülkesiymiş? Cevap. Çocuklara bayram veren tek ülke Türkiye'dir. 2. Siyah, beyaz, sarı olsun derken şairin kimlerden bahsetmiş? Cevap. Siyah, beyaz, sarı olsun derken şair insanların ten renginden bahsetmiştir. 3. Şair kimlerin neşesine ortak olmasını istemiş? Cevap. Şair bütün çocukların neşemize ortak olmasını istemiş. Üçüncü etkinlik. Soru. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını şiirden bulup karşılarına yazınız. Bu kelimeleri birer cümlede kullanınız. Siyah, beyaz. Cümle. Resmini kullanmak için siyah ve beyaz boyayı karıştırarak gri boya elde etti. Kapalı, açık. Cümlem. Kapalı hediye kutusunu acele ile açtı. Düşman. Cümlem. Düşman, dost ayırt etmeden herkese ön yargısız yaklaşmaya karar verdi. 2. Sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları Ders Kitabı Sayfa 89 cevapları. Dördüncü etkinlik. Soru. Verilen ipuçlarından yararlanarak aşağıdaki görsellere uygun zıt anlamlı kelimeleri yazınız. Cevap. Dördüncü etkinlik. Verilen ipuçlarından yararlanarak aşağıdaki görsellere uygun zıt anlamlarını yazınız. İlk, son, korkak, cesur, tehlikeli, güvenli, karanlık, aydınlık, sığ, derin, tavan, taban. 2. Sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları Ders Kitabı Sayfa 90 cevapları. 5. etkinlik.
Kısa cevap için tıklayınız. Uzun cevap. 23 Nisan gününde atamız önemli bir günde hediye etti bize bu bayramı. Tüm dünya çocuk bayramı 23 Nisan gününde. Ay yıldızlı bayrağımız şehitlerimin kanıyla sulanmış. Ellerimizde sallıyoruz göklerde 23 Nisan gününde. Atatürk düşmanlardan temizledi. Emanet etti bu cennet vatanı. Özgürlüğümüzü verdi 23 Nisan gününde. 2. Sınıf Türkçe Bilim ve Kültür Yayınları Ders Kitabı Sayfa 91 Cevapları. 6. Etkinlik. Soru. Önceki etkinliğimizde yazdığımız şiiri arkadaşlarınıza okurken nelere dikkat ettiniz? Aşağıdaki davranışlarda uyguladıklarınızı işaretleyiniz. Cevap. Önceki etkinlikte yazdığım şiiri arkadaşlarıma okurken noktalama işaretlerine, duygu ve düşüncelere dikkat ettim. Önceki etkinlikte yazdığım şiiri arkadaşlarıma okurken duygularımı katarak okumaya çok dikkat ettim. Şiirdeki noktalama işaretlerine de dikkat etmeye çalıştım. Heyecanlanmadan okumaya dikkat ettim. Satırları parmağımla takip ettim. Şiiri ezbere okudum. Yanlış. Acele etmeden anlaşılır hızda okuma yaptım. Kelimeleri doğru telaffuz etmeye özen gösterdim. Vurgu ve tonlamaya dikkat ettim. Arkadaşlarımın duyabileceği bir ses tonu kullandım. Sesimi gereksiz yere alçatıp yükseltmedim. Noktalama işaretlerine dikkat ettim. Doğru yerlerde nefes aldım. Beden dilimi uygun şekilde kullandım. Dinleyicilere göz teması kurdum. Sonraki metne hazırlık. Soru. Karagöz ve Hacivat hakkında araştırma yapınız. Sınıfa Karagöz ve Hacivat hakkında resimler getiriniz. Kısa cevap için linki tıklayınız. Uzun cevap. Karagöz ve Hacivat geleneksel Türk tiyatrosunun başlıca türlerinden birisidir. Karagöz ve Hacivat taklit ve konuşmaya dayalıdır. Perdede oynanan bir gölge oyunudur. Karagöz öğrenim görmemiştir ve zekidir. Hacivat ise eğitim görmüş ve gösteriş meraklısıdır.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler.